Ayının biri de arkada asılmış.
Şu an Karakaya Baraj Gölü üzerindeyiz.
Ayıyı gözetle şimdi.
Oğlum kendine sarmışsın sarmışsın öleceksin lan.
Bak. Ulan bana yazıklar.
<laughs> Kürekçimiz Yalçın sağ olsun tek başına bizi taşıyor.
Kürekleri çekiyorum.
Şu kendi ne yaptı belirsiz takılıyor. Şu benim gölgem.
Piranalar saldıracak ha.
Çekmiyorum lan, vazgeçtim.
Ömer kamerayı bırak, beni bir çeksene.
Ne yapalım?
Kamerayı bırak.
Oh!
Yalçın hareket etme. Kamerayı bıraktık. Şunu çekeceğiz.
Dur.
Gel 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 büyük. Al ipini.
Rodo. Ben gelmeden önce sizinkiler çağırıyordu ha.
Hayır.
He. Rıdvan, Rıdvan diye çağırıyorlardı.
Tamam, annesi yakaladı bizi.
Rıdvan ayvayı yedi. Akşama bir sopası var onun, devam edecek.
O değil, bir de benim de var.
Tamam, alıyor seni. Kendi kendine çek yeter de.
Böyle olmaz ki istiyorum bir kere.
<laughs> Şimdi sen anne arayacak bizi, lavuk irmi veremiyor, lavuk tekire. Annem diyecek lavuk irmi ne?
Be bizim oğlumuz feribotun arkasına takılmış.
O da ısırdı, o da ısırdı.
O da şu an üstünde olduğumuz teknemiz su alıyor. O değil lan, biz sabahtan beri dönüp dönüp aynı yerde duruyoruz.
E ne yapak, çekemiyorum ki. Hayvan arkaya asılmış.
Maşallah karaya vurmuş balina.
Öyle mi de?
O ne su sesi be?
Damızın ağzından mı?
<laughs> Tamam, kaydımız sona ermektedir. Tekrar bakalım kürekçimiz. Ne yaptı belirsiz vatandaş. Kameramanımız. Güneşte kesiyoruz.
Güneşimiz.